Alo, tatlım ne haber?
İyi, senden?
Hmm. Tatlım denmediğine göre belli ki canımız sıkkın.
Evet. Annemi düşünüyorum. Kim bilir nasıl mutsuzdur teyzemin evinde. En son gittiğimizde kovmaktan beter ettiler bizi.
Hadi ya. Babam peki? Siniri geçecek gibi mi?
Hı. Hayır, hiç de geçeceğini sanmıyorum.
E teyzenin yanından çıkınca gidecek başka bir yeri de yok değil mi?
Yok. Neresi olsun ki? Ne oldu?
Yok bir şey, sütü döktüm de.
Ha, tamam. İyi, sen temizle o zaman. Yarın görüşürüz okulda.
Hı hı. Görüşürüz. Şengül Hanım, sizin ne işiniz var burada? Ne yapıyorsunuz bu evde?
Ben şey...
Ha, karşılaştınız demek. E, Berk'cim, Şengül Hanım bir süre bizde kalacak. Misafirimiz olacak.
Misafirimiz mi?
Kurban olayım ne olursun Aybike duymasın.
Ya nasıl olabilir ki böyle bir şey? Ne alaka yani? Nasıl olabilir?
Kendisi bugün işten sonra eve dönmek istemedi. Ben de bizde kalabileceğini söyledim. Alaka bu işte.
İş mi? Ne işi bu?
Evet. Şengül Hanım bir süredir bizde çalışıyor. Temizliğe geliyor.
Kurban olayım yalvarırım ne olursun bunu Aybike'ye söyleme.
Ne oldu? <laughs> Kim geldi demin?
Resul.
Resul. Neden gelmiş? Yani ne işi var burada?
Özür dilemek ve işe geri dön demek için gelmiş.
Onca yolu bunu söylemek için gelmiş yani.
Hı hı. Tabii bütün olanları bugün yüzüne tek tek vurunca içi rahat etmedi demek ki.
Ay oh! İçimin yağları eridi ya. Sen ne dedin peki?
Ben ne diyeceğim? Tamam dedim. Peki dedim. Uzatmadım yani. Uzatsa mıydım?
Anneciğim uzatma. Uzatman gereken hiçbir şey yok. Uzatmak sıkıcı zaten. Sen biraz eğlenceli ol, farklı ol ya. Cıvıl cıvıl ol.
Vallahi cıvıl cıvıl kısmını pek bilemem ama ben Suzan olarak artık değişmeye karar verdim.
Hmm. Nasıl bir değişim?
Şöyle bir değişim. Artık iddialı bir Suzan olmak istiyorum. Öyle eskisi gibi kim ne düşünür, aman o ne der diye düşünmek istemiyorum. Ben ne istiyorsam bundan sonra o.
Ya işte bu ya. Anneciğim benim görmek istediğim kadın bu.
Yani bazen sana kızıyorum ama sen benim eksik yönlerimi tamamlıyorsun. Sana baktıkça benim beceremediğim, yapamadığım yönlerimi görüyorum ve bu çok hoşuma gidiyor. Sen her zaman tuttuğunu koparan, hırslı, başı dik bir kız oldun ve öyle olmaya devam et. Kimseye kendini ezdirme.
Ben hep öyle kalacağım, merak etme anneciğim. Ama sen? Sen de bana benze, olur mu? Bundan sonra kimsenin seni üzmesine, ezmesine izin vermiyorsun.
Tamam, merak etme, o iş bende. Seni bu kadar övdüğüm için yanlışın yok zannetme. Ama şu anda konumuz o değil, havaya girme hemen.
Bizim konumuz ne? Suzan Manyaslı'nın yarın ilk iş gününde ne giyeceği.
<laughs> Yani bunlar tam senin konuların. Bayılırsın o işlere, kıyafet, miyafet.
Olayım bu.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.